Evet, bu 19 yaşımdayken oldu. Bir anı anlatıyoruz sanırım. Şu anda 21'in üstündeyim. Biraz üstündeyim. Hala hatırlıyorum. Çok açık bir şekilde. Den dolayı. Because of den dolayı demek. Evet. How creeped out I felt. Creeped out. Creep out yani kötü bir his yani. Hani kendisini ezik. Öyle bir şey anlamına geliyor. Ya ben de dil bölümü okuyunca çok fazla bilmiyorum yani, öyle pek bir İngilizcem yok. Az kıyıdan köşeden neyse. Birazcık hesitant to, ya bir dakika. Hesitant. Tereddütlü. Heh.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
<laughs> Tereddütlü. Yazmak için, mekmak için. Ya of, siktir edin ya. İşte bir şeyler olmuş. Those people loves gaming conventions. Şu an sanırım drive back home. I was a little over. Ha. Ya tamam. Tamam, bir olay olmuş. Biz şimdi bir yere sürüyoruz ama bu sürüşümüz 12 saatin biraz üzerinde. Yani niye sürekli a little over diyorsun? 12 saat olmuş işte, a little demek yerine neydi yaklaşık? Approximately. Approximately diyebilirsin.
Şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
WASD, WOSD. Şimdi ben buraya sürsem. Aa, ah. Pardon. Sorry. Evet, tamam, özür dilerim. Kendim kendime sıçtım. Ya hayır, çıkma dışarıya. Ne yapıyorsun? Geri gir. Korkutucu. Of, gerçekten Nisa yani. Geri gidemiyorum şu an. Ha, gidiyormuş. Ne? Gitmiyor ki geri. Ha, şu an çalıştı. Aptal. <laughs> Yani. Tövbe estağfurullah. Evet, güzel. Chill bir müzik. Evet. <coughs> Bu sesimi ne yapacağım bilmiyorum. Düz mü gideceğiz şimdi yani? Okuyayım tamam. You gotta do what you gotta do. Aynen, doğru diyorsun. Ya of, bir git mesaj yazma. Şu an seyir halindeyim. Mesaj yazma bana.
Miau, miau, miau. Ay pardon. Pardon. Evet. Şimdi dada bakarız. Oha. Evet, trafiğe takıldım. Hala 6 saatim falan var diyor. 6 saat mi? Ne yapıyorsun ya? Kardeşim, dünyanın bir ucundan bir ucuna falan mı sürüyorsun falan? <laughs> Çok komik.
You talk too much, now you fucked up. I don't ever think you thought that your luck's up.
Gaz mı?
Yeah, you have fun fucking with my mind, love. At the same time.
Dört, dört, dört. Bu araba çekmiyor mu ya? Of. Yürü artık. Sıkılıyorum. Benim plakam plaka. İçeriği mi söylüyorum? Kim ilgileniyor burada ya? Girdim. Tövbe tövbe. Mom yazdı. Holly. Ne demek Holly? Evet. Anne. Evet. Yaz artık. Can I get... <laughs> Bundan istiyorum işte. Evet. You heading to the bridge by yourself? Bridge. Düğün demek değil mi? Gelin miydi? The Norwood Valley Road, I mean. Not a lot of people head down this. Ha, diyor ki oraya giden bir daha geri dönemedi diyor. Okey, tamam, thanks. Ya tamam he tamam, hani oraya giden bir daha geri dönemez. Tamam. Yalnız şurada bir tane eleman var. Bu birazcık değişik bir tipe benziyor, haberimiz olsun. Hepimizin haberi olsun. Ne one more thing? Ne yaptım oğlum ben, sıçma pozisyonuna mı girdim şu an? Sıçıyor muyum ben kapıya? Diyor ki eğer diyor, ne yapıyorum ben? Bir kadın görürsen bir beyaz ya da mavi gown trying to get a ride. Gown ne ya? Of of. Gown. Elbise.
Yani elbise çok anlama geliyor. Cloth. Evet bildiğim mesela. Sadece cloth. Dress, evet. Acaba ne farkı var? Garip. Do not stop. Ya okey. Tamam. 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 Ben anlamıyorum zaten. Kendim öğreneceğim. Tamam. Teşekkür ederim. Öğrenirim ben kendim. Tamam. Beyaz ya da mavi elbiseli bir kadın. Bilmiyorum. Eğer diyor bulacaksan herhangi bir mağaza et bu saatte ama we are out of dog food. Dog food. Could you get something for Milo? Ya tamam. Yani her işim gücüm bitti. Köpeğine mama alacağım senin ben. Allah'ım ya Rabbim, taşak geçiyor ya. Biri benden böyle bir şey istese hani kaç saat yol geliyorum. Köpek maması alıp geleceğim. Git kendin al amına koyayım.
You talk too much, now you fucked up. I don't ever think you thought that your luck's up.
Sıçtırttı.
Yeah, you had fun fucking with my mind up.
Hönkürttü.
At the same time, mine it was on them. It wasn't the time waste, the premise it is.
I'm not sure why.
You blamed all on me.
Bu kadar salağım ya.
Walk around fucking hoping you didn't step up.
<laughs> Ya ben niye bu kadar salağım?
You wish that I fathered your dead child. And maybe it's me and I'm sorry for that. It's always your hardest to pick you up at the dirt.
Geri git. Oha gitmiyor. Gitmiyor. Ha. Çalıştırma. Ne gidersin dostlarım, şuraya geç. Şuraya geç. Rezillik. Boyu.
About
Allah belanı. Yeter. Çık şuradan. Ay. Sıçanzi. Vallahi bu başarımı öyle bir tırnağımın hakkıyla kazandım ki. Ay senin Milo'nu, köpek mamanı. Şu adam beni sinir etti biraz. Hangisi köpek maması bunun? Ha, sağ klikte de şey yapıyor, focus atıyor, okey.
Yeah, I'm feeling vivid in my
Trunk. Allah'ım yani benim kadar rezil bir gövde. Şöyle mi? Bu mu? Şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun. Kapat. Hadi gidelim. Biz kaçar. Ay, çok seviyorum böyle oyunları ya. Bu tarz bug'lar olduğu zaman çok hoşuma gidiyor.
Oy, ne zorlandık be. İşte İngilizce bilmemenin zararları. Bir oyun bile zor oynarsınız. Evet, doğru diyorsun. Aldım kız. Aldım, sus.
You talk too much, now you fuck.
Evet. Acaba bunu buraya kim koydu? Benim fenerim olmadan ben buradan gitmem. Bana fener mener bir şey lazım. Ya of, Teyip sus artık ya. Zıplamıyor da. Şuradan geç. Geçti. Evet. Bak. Yola bir şey falan atlarsa yemin ederim anırırım ben. Şunun...
Yani ya senin zekana hayranım. Yani diyorum ki senin beynini bir maymuna taksak daha iyi işler. Lan dursana şöyle. Evet, etkileşime girmem gerekiyormuş. Gördüğünüz gibi bunu böyle çekmem lazımmış. Ama ben tabii 2 kilometre yol gittim. Sonra tıpış tıpış geri geldim. Neden? Kaplumbağa dedem çünkü. Oldu mu? Gideceksin mi? Hı. Wow! Çok iyi. Çok iyi. Çık şuradan. Lanet olsun ya. Evet. Yakınlarda bir araba mı görüyorum? Ez beni. Parçala beni, ez beni. İçimden geç demedim. Evet, araba geliyor. İçimden geç abi. İçimden geç. Sen marketteki abisin. Yardım et. Not. Tells that to every person traveling down here. İşte birazcık da İngilizcemi konuşturuyorum ki bu ne kadar mal gibi İngilizce konuşuyor demeyin. Yok, konuşmak istemiyorum ya. Şöyle dışarıya bakayım. Yani ben ayrıl şuradan. Eşyalarımı alıp çıkacağım. Eşyalarımı odama getiriyor musunuz? Öyle bir hizmetiniz var mı?
O ne lan? Bu kim lan? Bu ne lan? Tövbe tövbe. Çok da şey yapma. Yalnız ben bu kadının resmini ben odamda görmek zorunda değilim açıkçası. Bu ne? Aa, o ne lan? La bu kafası kopmuş bir adam resmi amına koyayım. Tövbe yarabbim, tımarhane mi burası? Evet, dolap açılıyor. Burada bir şeyler var. <gasps> Ananı avradını, ben çok korkarım böyle. Ne bu? Ananı sikeyim. Orospu. Eşyalarımı götüreceğim mi? Götüreyim artık eşyalarımı. Ben eve gideceğim ya. Ne işin var odamda? Yani ben buraya seve seve gireceğim yani. Öyle mi? Öyle mi anladım? Tam korkma. What are you doing here? Sana sormam lazım. Orada ne halt ediyorsun? Oradaki adam bana cleaning staff mı? Ya siktir lan. Evet, eşyalarımı almalıyım. Bu çocuğu seni. Tipini sikeyim seni. Tüh, sıfatını senin. Altıma sıçırttın. Evet, bir şey mi diyecektin? Ha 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 ha. Tamam, defol git, görmeyeyim seni. Bu nereye gidiyor şimdi? Sana fırlatsam şöyle. Oğlum sen nerenin bokusun? Canavarım. Ne yapayım şimdi? Allah belanı vermesin. Elimi yıkayayım. İşeyim. Duşa gireyim. Bir rahatlayayım. Yatayım o zaman. Yatayım ha. Evet, yatıyorum şu an. Uyuyorum. O ne? Aa! Evet. Karşıda biri var. Kim işiyor benim? Ah!
Kim işiyor benim? İçeride, içeride. İçeride. Gözümü kapattım. Gözümü kapattım. İçeride. İçeri girdi. Tamam, kendime bir şeyler almalıyım. Consume dedim. Tekrardan he bu. Lan ne oluyor? Niye kapandı? What the hell? Oğlum, ananı avradını. Ne koydunuz benim lan espressoma? İleri gidemiyorum, yemin ederim. Allah'ım sabır ya Rabbim. Odamda biri var benim ya. Dayı oğlu. Ah! Açılmıyor. Ya biri var ya. Sapık var, sapık. Yalnız göremiyorum ben kimseyi. Ah! Ne istiyorsun? Sanırım açmaktan başka çarem yok şu anda. Ya yine korktum. Yeter, çıkma artık. Yeter. Of.
Yeter, yeter.
Tam kapıyı açacağım, adamla konuşacağım düzgünce. Efendim emmioğlu diyeceğim. Bir şey görmüştür muhakkak yani, gecenin vakti niye gelsin resepsiyon? Resepsiyona benziyordu. Ha bak girdi oraya, bak girdi girdi, tamam. Oraya girdi şimdi. Şu an orada. Pislik herif.
Nasıl safe ya? İçerisi safe değil asıl. Dışarısı güvenli şu an. Çıkman.
Efendim. Who is? Ay, resepsiyon işte, aç kapıyı. Heh. Wake anyone up? Anlamadım ki. Aa, arkadan kapı sesi geldi. Arkamdan acaba banyoya falan mı geçti? Goofy noises for. Whatever. Just keep it down, miss. Evet. Are you messing with me? We don't have no coffee machine here. Ne? Okay. He's gone here for once ago. Allah aşkına. Geçmeme izin ver. Bak kahve makinesi burada kral. Buradaydı. Vallahi billahi buradaydı. Evet vallahi buradaydı ya. Medication in your room that should offer you some relief. Check the table by the TV. Ya kral zaten şu an kuruldu o odaya. Yani Dexter Morgan gibi beni bekliyor herhalde beni kesmek için. Artık beni kesecek mi? Evet, al ilacını. Su lazımmış. Bir şey olacak. Buranın kapısı niye açık peki? Uyusana. Uyu artık ya. Lütfen uyu artık. Uyu artık. Neyi bekliyorum ben? Ne yapacağım yani şu an? Evet şu an dinleniyorum işte. Ah. Ah. Ben açıyormuşum. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel.
Ne? Fotoğrafımı çekti. Ne? Kulağıma biri bir şey fısıldıyor. Şu kamera öyle. Burada. Bu çocuğu.
Hello?
Aa, hayır. Hayır. Hello?
Hello?
Hello? Sürekli hello'la diyeceksen bir cevap vereyim o zaman. Kapıyı açmazsın umarım. Hah. <laughs> Open the door değil mi? Kimsin? Ne istiyorsun? Hayır ya, niye açayım ya? Deli manyak. O giden arabasın sen. Git defol. Buradayım zaten. Aa, hoşt. Ay git buradan git. Polisi arayacağım, git buradan. Oh! Gir şuraya. Çok korkunç be. Ah, teşekkür ederim. Vallahi ne olduğunu hiçbir anlamadım ama yani. Evet, bence de sen her zaman uç, uç yani.